Hepinize yepyeni videodan da tekrardan selamlar arkadaşlar, ben Ahmet. Videoma hoş geldiniz. Yani arkadaş yükselmeden arkadaşa geldik. Yükselmeye çalışıyor bir tık. Tamam, şunu bir yiyelim. Güvendeyiz şu an ama arkadaşlar da yapı var. Şöyle gel bakalım buraya, sağ sola bir gidelim arkadaşlar. Ve dokunama. İşte bu değil. O kadar toksiklik yapmayacağım. Gel lan buraya. Hop. Bak sağ sola. Bak buna sağ sol deniliyor. Bu videoyu izliyorsan sana selam olsun. Bu arada bu haritada size bir taktik vereyim arkadaşlar. Şöyle yan takma çaprazınıza giderken bu adaları kullanabilirsiniz ve o adalardan da elmaslarla yararlanabilirsiniz. Bu da bir bilgi. Şöyle yükselelim bir tık. Orada 2-2 vs yapıyorlar ama mavi aldı gibi şu an. 4 elması kimseye kaptırmak istemiyorum abi. Şöyle bir düşsen. O düşmedi. Yatağını saldın mı? Yatağı yokmuş lan. Keskinliği bastık. Sağlamız şu anda. Bugün size dünyanın en iyi cross'unu göstereceğim arkadaşlar. Şu an görüyorsunuz zaten o mavi olan şey. Bu arada arkadaşlar size bir şey danışmam gerekiyor. Her gün uzun videolara geçmek istiyorum. Bana çok iyi destek verirseniz çok sevinirim. Şu arkadaşı bir aldık. Bu arada yandan vurabilirdik. Orada taktik yapmadık bir tık. Ama aldık keskinliğimiz sayesinde. Ah, geldik. Bu arkadaş bir tık sağlam. Ah, kestim lan. Nasıl? Bu arkadaşa iyi sağ sol yapmam gerekiyor. Hop. Skill oyuncu xRaqezYT. Ben kendime şimdi çok fazla güvenmiyorum. Isınmadan girdim bu arada. O yüzden mide gideceğim. Her gün videoya geçmek istiyorum arkadaşlar. Hayırlısıyla inşallah her gün video yapmaya çalışacağım. Bu arada bugün cuma, bugün bu videoyu ne zaman yayınlarım bilmiyorum. Bu ihtimal bugün yayınlayacağım. Ha, elmasları ama. Bak ben normalde direkt orayı diyorum noob gibi. Hiç elmas alamadan ölüp tekrar base'e dönüyorum. Bu taktik sayesinde. Lan ne yapıyorsun oğlum sen? Deli. Aa, kazandık lan. Neyse ikinci parta geçelim. Arkadaşlar ikinci partla karşınızdayım. Şimdi size göstereceğim cross'u. Ayarlara girdik. Ben buradan yapıyorum. Siz yavaş yavaş durdurursunuz. Önemli olan
Önemli olan bunlar genişlik 2, yükseklik 2, boşluk 0, kalınlık 0 arkadaşlar.
bu arkadaşa doğru da yükselelim. Bu part son part olacak büyük ihtimalle. Aşağıdan abone olmayı unutmayın arkadaşlar şimdi.
Pro Bridge öğrendim arkadaşlar. Hayırlı olsun alırım. Aa, AFK'lara bayılırım. Lan laga girmiş lan bu. Hemen oyundan çıkmadım. Aa, ne oldu lan? Geldin mi? Hoş geldin kral. Ama geldiğin gibi değil. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdilik görüşürüz. Adamsınız. Bay bay.
Başladık Brawl Stars'a, mega kutu açtık. 6 yolla Leon, Spike, Crow, Sandy çıkardık. Bütün karakterler maxlandı. Brawl Stars kralı burada. Herkes çalıyor içerik, size ya yer yok burada. Başla Ilgar ey. Başladık Brawl Stars'a, açtık kutuları, çıktı yine Leon, Spike.